Tıka basa sen nefsini doyurma. Hakkın esrarını nadanlara duyurma. Gece gündüz Allah de nefsin kayırma. Aman Allah huzurundan ayırma. Böyle bir dörtlükle başlıyor. Efendim yani e, efendim e, çok yiyen e, fudul olur yani. E, gaflete düşer. O nefsi efendim e, istirahat diler. Yani e, bir şekilde açlık efendim e, nefsin e, tezkiyesi için önem arz eder. Dolayısıyla e, e, mesela İbrâhim İpek Efendim e, bir şekilde e, yani işin bidayetindeyken böyle e, mesela Kayağzı köyünde imamlık yaparken yani e, öyle öyle riyazat yaparmış ki yani böyle e, köyün ağası <laughs> demiş ki ya buna söyleyin başına sarık sarık takmasın, boynu çok ince, kırılacak <laughs> boynu falan yani o kadar. Yani mesela bir e, demek ki Lale nenemiz yemek getirdiğinde falan az bir şey yiyip onu kaldır ama fazla böyle hani çok riayet edermiş yani o az yeme şeylerini efendim. Dolayısıyla efendim e, e, yani az yemeği tavsiye ediyor. Hakkın esrarını nadanlara duyurma. Evet. E, efendim ne diyor? Saman pazarında inci cevahir satılmazmış. Saman pazarında saman satılır yani. Yani ne zaman e, tarikat muhbirlerine, tarikat nadan nadanlara, hani efendim yolun düşmanlarına sen e, onları irşad edeceğim diye efendim e, inci cevahir saçmak, bohçanı açıp efendim ince kelamlardan e, bahsedersen o nadan olduğu için seninle alay eder. Laflarını, Evliya Allah'ın sözlerini hafife alır. Efendim belki de fayda yapacağım derken zar adama zararın dokunur yani. Anlatabildim mi? O yüzden e, bu e, mesela burada tabii e, eğer böyle yani kişinin veya cemaatin içinde nadan olup olmadığı noktasında hani bir ayrım olmasa da yani umumi sohbette bazı sırlar, bazı efendim e, kelamlar geçebilir. Yani burada mesela İmam Efendi diyor ki ben bazen sohbetlerimde bazı sırları açıyorum. Sonra keşke konuşmayayım mı, hani açmasayım mıydım hani diyorum. Fakat e, sonra bakıyorum ki ben ne söylersem söyleyeyim, herkesin idrak anlayışı neyse, kabı ne kadarsa o kadar oluyor yani. Hani illa hani her söylenene efendim e, anlayacak adam nerede yani mesela, değil mi? O yüzden yani e, dikkatli olmak lazım. E, efendim e, bir şekilde laftan anlamayan, sözden anlamayan, tarikatın sır esrarından anlamayan insanlara efendim e, mesafeli olmak lazım. Mesafeli konuşmak lazım, öyle diyelim.
Gece gündüz Allah de nefsin kayırma. Yani e burada e, hani dedik ya kıllet-i taam zikri müdam. Hani zikri müdam ikinci bir şeyi daha burada efendim zikri müdama geçmek için gece gün devamlı efendim hani her nefeste Allah adın de müdam, Allah adıyla olur her iş tamam diyor. Zikri müdamı burada efendim e, bu beytte aynı zamanda efendim bizlere tavsiye ediyor. Yani e, nefsini kayırma, yani nefsinden tarafa çıkma, yorgunum, ah işte bilmem ne, yani bir gaflet tarafına e, geçme. Devamlı efendim bir azim ve gayret içinde ol ve devamlı zikretmeye gayret et. Yani İpek Efendim öyle buyurdu, benim böyle e, iki tane e, elli santim yün yatağım vardı, üst üste koydum, bir metre yapıyor. <laughs> Ben bir kere hani o, e, o dervişliğimde, o hiç azimli vuslat için gayretli olduğum dönemde, yani vuslat öncesinde yani hiç içine girip de yattığımı bilmem derdi yani. Yani tabii gece gündüz yani hiç uykularını mahvediyor. Yanlarını yataktan uzaklaştırıyor mesela. Efendim devamlı zik, e, devamlı Allah'a zikrederek vakitlerini değerlendirmeye gayret ediyor. Yani efendim e, bazen efendim derdi Fatih Efendi, yani benim e, meşgalem yani zikir e, evlatlarım o kadar çok ki gece bana yetmiyor derdi yani. Anlatabildim mi? <laughs> Mesela fakire böyle yani bazen nefsime haber anlatırsam işte bin ayetel kürsi, işte bin Fatiha falan, hani böyle büyük rakamlardan bahseder o gece ihyası için falan. Fakire de bir beş yüz Fatiha vermişti o şey zamanlarımızda. Hemen diyeceğim e, yani e, bir şekilde hani zikri müdamın önemine burada efendim e, e, dikkat çekiyor. Aman Allah huzurundan ayırma. Yani ve Allah'a naz ve niyaz yani e, ederek efendim huzurda durmanın önemini efendim e, bizlere e, efendim e, göstermiş oluyor. Ve bunda da yani bu işleri yaparken de Allah'ın yardımı ve nusretinin önemine dikkat çekiyor. Yani bir insan e, yani tek başına e, nefsini e, böyle kontrol altına alıp da bu bahsedilen işleri yapamaz. Ancak Allah'ın lütfu keremi olursa. Efendim böyle anlıyoruz fakir. Zikri hakla çekil gayrı halvete. Salavatla kavuşursun devlete. Kardeş etme ya Rab bizi gafletle. Aman Allah huzurundan ayırma. Evet. İpek Efendim öyle buyurmuştu fakir e, o e, kendisine biattan önceki zuhuratlarımdan birinde Fatih Efendi e, ben halvetteydim diyor. E, İhlas-ı Şerif çekerken on ikinci günde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi, bizi rıdasının içine aldı. Ondan sonra da efendim bütün şeyhler bize muhtaç oldu demişti bana yani. <laughs> Efendim ben daha sonra bunu e, anlatınca efendim doğru görmüşsün dedi bana. E, Efendimiz bizi ridasını oturtturdu. on iki tarikatın adamı sana rabıta edebilir dedi. Dedi dedi ilerisini açmıyorum dedi yani. Böyle bir e, anekdotumuz var şeyde efendimle beraber. Yani e, zikri hakla çekil gayri halvete, yani efendim e, gecesinde gündüzünde efendim meşguliyetinde seferde hazarda devamlı evradı olan, eskarı olan efendim e, ne, e, nefeslerini boşa vermeyen bir mübarek bir insandı. Allah ondan razı olsun. Dolayısıyla hatta Ravza-i Mutahhara'da falan e, Fatih Efendi benim Kur'an'dan da e, evradım var derdi. O o, o bölümleri yani efendim e, ayrıca e, Ravza'dayken Kur'an Mushaf'ı açıp onu böyle efendim müteaddit defalar o cüzleri okuyarak, yani o, o bölümleri okuyarak, yani Kur'an'ı baştan sona okuma değil de o bölümleri hani hus açıp oraları okuyarak yani böyle e, o evratlarını tamamlardı. Gerek eskar olsun, gerek esma olsun, gerek Kur'an evrat olsun, bunların üzerine çok haristi yani efendim, gayretliydi.
Şey duymuştuk efendim, lafınızın arasına giriyorum, kusura bakmayın. Ee, ben eğer çok ziyaretçim olmazsa Kur'an-ı Kerim'i günde bir hatim çıkarıyorum derdi. Yani günde bir, bir kez.
Evet, doğrudur. Doğrudur, doğrudur, doğrudur yani tabii.
Yani ben bunu ağzından işittiğim için orada acayip bir şey var yani.
Tabii tabii yani yani çok bir yani artık hel min mezid daha yok mu daha yok mu diyen bir insan yani nefsine nefsinin hani karşısında, onun karşısında işte o azminin karşısında duracak bir hali yok. Allah'ın lütfu keremiyle öyle diyelim yani. Salavatla kavuşursun devlete dediği bu e, e, İbrâhim İpek Efendim öyle diyor. Ben eğer e, tarikat piri olsaydım salavattan başka ders vermezdim dediğinin başka bir ifadesi bu. Yani devlete kavuşmak da vuslat, yani Allah'a yakınlık ve kurbiyete manadır devlet dediği burada. Likadır yani, Allah'a yakınlıktır. Dolayısıyla efendim e, abdestsiz namaz fayda vermeyeceği gibi sünnetsiz salavat da fayda vermez demişti efendim. Hem sünnetine ittiba edeceksin, bol bol salat selam getireceksin, ahlak Hamidiye Muhammedi libasını eynine gireceksin. Böylece Nur-u Muhammedi'yi celb ve cezbedeceksin. Kalbin miratı Muhammed olacak ki efendim nurun ala nur yehdillahi nurihi men yeşâ olsun, devlete kavuşabilesin. Cenab-ı Hak Habibi Edib'in nuruna aşık olduğu için o nurun bulunduğu kalplere tecelli etsin ve e, böylece e, devlete erişesin yani. Salavatla erişirsin devlete, kavuşursun devlete. Kardeş etme ya Rab bizi gafletle. E, yani e, Ne diyor? Gaflet ile dünyada bin yıllar yaşa. Marifet kuşu konmaz akılsız başa. Görmeden cemalini gitmez amaşa. Yani devlete ermeden, vuslat etmeden gitmez mahaşa. Rüştüğüm manada gördüm gidiyorum diyor. Yani e, efendimin yine bir sözü, fazla gafillik e, kafirlik getirir diye bir sözü daha var yani malum. Dolayısıyla yine Allah'a bir iltica ile efendim e, gafletten uzak durmamızı e, bizlere bu beyitte e, beyan etmiş oluyor efendim. Aman Allah huzurundan ayırma, tekrar yine bir naz ve niyaz. Yani gafletten uzak durmak e, ve zikri müdama geçmek, hak, e, hak ile Allah'ın zikriyle halvet efendim e, olabilmek için yine Allah'ın e, lütfu keremi gerekiyor. Onun yardımı, nusreti gerekiyor. Yani o seni huzuruna çağıracak, huzuruna çıkabilesin. O müsaade edecek ki zikrini edebilesin. Yani burada sahabe-i kiram efendilerimiz ne diyor? Eğer e, biz yani gece Allah'ın huzuruna hani çıkmaya layık olmak için gündüz salih amel peşinde koşardık diyor. Yani o o çağıracak ki, açacak ki, e, o efendim bekletecek ki efendim huzurda e, bekleyebilesin, zikredebilesin. E, efendim e, bizim ilk şey efendi derdi, oğlum hani e, namazı, gece namazına mesela e, kalk, beni kaldır deme yani. Niyetini kaldır ve kıldır de yani. <laughs> Böyle niyet et yani. Kaldırır da kıldırmaz yani. <laughs> Yani uyanık olursun ama zikredecek hali bulamayabilirsin. O yüzden Allah'ın bu lütfu keremidir, huzurdur yani. Düşürüp şöhrete bizi berdar eyleme, düşürüp zillete bizi mundar eyleme, dostu dost kıl, yarı ağyar eyleme, aman Allah huzurundan ayırma. Evet. Evet. Şehvet, şöhret, servet. Üç şey yani bunu herkes taşıyamaz diyor büyükler. Dolayısıyla yani e, mansıp ve makam derdine e, düşmek, desinlere e, efendim gitmek, efendim e, bir şekilde efendim e, o, o efendim e, şeyhliğin veya idareciliğin efendim şehvetine kapılmak, yani onun e, insanların e, işte seni e, taltif etmesi, öne çıkarması, o, onun sana verdiği benlik ve enaniyet e, hastalığına sakın kapılma diyor. Bunun için şifası ne efendim? Bir şeyh kendisinin dizinin dibine ilk defa oturan kişiden kendini daha aşağı, daha edna görmüyorsa onun şeyhliği ona mübarek olsun diyor. Niçin? Çünkü o şöhrete kapılmıştır yani. Kendini beğeniyordur. Yani anlatabildim mi? O yüzden efendim e, düşürüp şöhrete bizi berdar eylemeyen, bizi berdar dar, yani şöhrete düşmek e, dar ağacına çekilmek gibidir. Maneviyatının, e, kişinin maneviyatının ölmesine, yok olmasına sebep olur yani. Yok, yani tevazu sahibi olması lazım.
Efendim e, o, o efendim şöhretin verdiği gurur, kibir, enaniyetten uzak durması lazım. Kendini koruması lazım, muhafaza etmesi lazım. Şöhretin e, şö, şöhretin e, afetine dikkati çekiyor. Düşürüp zillete bizi mundar eyleme. Yani efendim e, burada burada nefsin zilleti değil de efendim e, bir şekilde günah masiyetine batarak, e, haram işlere meylederek, efendim yanlış işler yapıp bizi efendim e, mundar eyleme. Yani e, göz, göz, senin gözünden bizi düşüttürme yani. Buradaki zillet e, efendim nefsin zilleti değil, yani nefsini hor hakir görme manası değil de masiyet ve günaha bulaşarak e, kötü kötü işlere batıp e, gözden düşme zilleti, yani Allah, yani huzurdan düşme, gözden Allah'ın huzurundan e, düşme zilletine e, bizi e, öyle bir hale düşürüp de mundar, yani işe yaramaz berbat hale getirttirme diye Cenab-ı Hakk'a naz ediyor bu divanda. Dostu dost kıl, yâri ağyar eyleme. Hani evet. Yani diyor dostumun dostu dostumdur, dostumun düşmanı düşmanımdır diyor. Efendim e, dostun dostu kimdir? Evliya Allah Hazretleri'dir, Allah dostlarıdır. Yani dostu dost kıl. Yani sen e, sen benim dostum olarak baki ol veya senin sevdiklerinle beni dost kıl ki efendim e, izzetim ve şerefim artsın, zillete düşmeyeyim yani. Efendim e, e, eğer dost dostla efendim e, e, diyor ya, dostlarım dost için hor görür beni, sevgili sultanım hoş görsün beni, sofiler hakikatte zat görsün beni, e, kullarını irşad etmek maksadım benim, böyle bir divan var. Dostu dost kıl, yâri ağyar eyleme. Yani e, seninle olan dostluğumu e, baki kıl efendim, e, yani senin yakınlığını, yar, yar, yarenliğini, yar, yarlığını e, ağyar eyleme. Yani beni senden uzaklaştırma manasında bir efendim bir ifade olabilir. Efendim ve Allah dostlarından bizi uzak düşürme efendim, e, e, mürşitlerimizden, senin dostlarından bizi uzak tutma manasına da gelir. Burada özneler değişebilir. Ama e, gerek kendisi olsun, gerek dostları olsun, onlara yakın olmak e, ve e, ağyar olmamak, yani uzak olmamak e, niyetini burada efendim e, dua olarak e, bu beytini de söylemiş ve yine aman Allah huzurundan ayırma. Yani e, eğer dostla dost olursan efendim e, bir şekilde e, ağyar olmaz isen e, huzurda kalırsın. Dolayısıyla aman Allah huzurundan ayırma diyor. Evet. Meyledip bizi salma sivaya.
Meylettirip bizi salma sivaya, zikri hakla kavuştur sen likaya. Hak ile hak edip zatında fenaya, aman Allah huzurundan ayırma. Yani e, e, bizi e, yani terki dünya, terki ukba, terki heste, terki terki, terki, yani bu terkleri bize yaptır. Bizi e, e, meyl, dünyaya meylettirip de e, salma sivaya. Hani senden gayrı şeyleri efendim önümüze e, hedef koyma. Biz onlarla meşgul etme. Efendim senin e, zikrinle bizi meşgul et ki e, likaya, e, vuslata kavuşalım. Yani zikri hakla kavuştur sen likaya. Yani efendim ne diyor? Kişinin dili neyi zikrederse gözü onu görmeye arz eder, gönlü de ona meyleder diyor. Yani e, dünyaya meyledip de dünyayı zikrettim, aldımdı, sattımdı, verdimdi dedin mi sivayı zikretmiş olursun. Allah'tan ayar olursun, dostluktan uzaklaşırsın, gaflete düşersin. Efendim zikri hakla kavuştur sen likaya. Senin zikrinle e, bize vuslat yolunu aç yani. Ne, her nefesle Allah adını de mudam, Allah adıyla olur her iş tamam. Yani vuslat Allah adıyla tamamlanır. Allah zikri müdamı eren kişinin efendim zikreden dili e, efendim dil neyi zikrederse göz onu görmeye arz eder, gönlü de oraya meyleder ve efendim yakınlık, kurbiyet halleri o kişide başlar. Hak ile hak edip zatında fenaya. Hani sofiler hakikatte zat görsün beni diyor efendim. Ayrıca efendim rüştü nefsini pak eyle, hem kendini hak eyle. Neyle? Zikir ile. Ne öyledir ne böyle, kuburunda, kabirinde hay benim diyor efendim. Yani bu e, devamlı zikre eriştiğimizde efendim e, za, e, zatının nurlarının tecellisiyle e, fena fillaha, fenaya yani yok olup müstaharak ol, ol, olmamızı efendim e, temin et. Neyle? E, bizi meyle, e, masivaya meylettirme. Senin devamlı zikredecek e, lisanı e, hali bize nasip eyle ve e, senin de e, hak ile hak ile hak edip zatında fenaya, yani bizi kendi ha, zatında e, e, müstaharak kıl ve fenaya, fena fillaha bizi ulaştır. Aman Allah huzurundan ayırma diyor burada. Evet. Mücahit kalbini zikre kabeyle. Senden evvel eylemişler hep böyle. Ya sükût et ya da hakkı zikreyle. Aman Allah huzurundan ayırma. Evet. Evet.
Yani demek ki kalp kabını efendim e, e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Müminin kalbi Beytullah, müminin kalbi Arşullah, müminin kalbi Hazainullah. Evet, hadiste. E, mücahit kalbini zikre kabeyle, yani kalp e, kalp kabını, oradaki nazargahı ilahidir. Efendim e, orayı devamlı zikirle tezyin eyle, yani orayı efendim mirat-ı Muhammed eyle, yani e, nuru Muhammed ile sırla, zikri mudam ile cilala ve e, orayı e, mirat eyle ki efendim e, senden eyle, evvel eylemişler hep böyle. Sendeki öncekiler de böyle Allah'a vuslat etmişler. Yani e, zikri müdama geçmişler. Salat selamla kalplerini efendim e, mirat eylemişler, sırlamışlar. Efendim sünnet sene ittiba etmişler, şeriatın emirlerine uymuşlar, ahlak hamidiye sahibi olmuşlar. Efendim o kalplerini böylece tezyin etmişler. Senden evvel eylemişler hep böyle. Senden öncekiler de böyle yapmış. Ya sükût et ya da hakkı zikreyle. Yani malayani şeylerle uğraşma. Efendim e, e, az ye, az konuş. Yani burada bak az konuşuyor. <laughs> Yine onu o ana prensipleri burada efendim yazıyor. Mesela yukarıda az ye dedi. Az ye, az konuş. Bak ya sükût et ya hakkı zikre, az konuş dedi bu en son beytte. Ee, az ye, e, az konuş, çok zikret dedi burada. Efendim zikri müdamdan hani bahsetti. Yani bu tarikatın prensiplerini bize öğretmek için bu divanda talim ediyor. Efendim e, halvetten bahsetti. Uzleti anil enam, yani halvet et, yani fazla insanlara efendim malayan işlere karışma. Efendim e, uzleti anil enam. Efendim e, e, az ye, az konuş, az uyu. Yani az uyu burada onu da hal, halvette yani efendim e, gaflet gaflete düşme, gaflet duygusuna düşme diye hani uykudan da bize geçmemizi onu da söylüyor. Az ye, az konuş, az uyu, çok zikret efendimden bahsetti ve uzlet anil enam, e, insan efendim bir şekilde efendim e, e, bir şekilde e, halveti bize tavsiye etti ve dolayısıyla Allah'a e, vuslat yolunu bize bu e, divanında efendim e, bizlere vaaz etmiş oldu. Mücahit kalbini zikre kabeyle, senden evvel eylemişler hep böyle, yani aynısı. Ya sükût et ya da hakkı zikreyle, yani e, az konuş, yani malayan işlere konuşma. Konuştuğun zaman hakkı konuş ve hakkı zikret ki e, efendim e, senden öncekiler de böyle yapmıştır. Sen de böyle yap ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Kişinin dininin güzelliği malayani boş işleri terk etmesiyledir buyuruyor. Dolayısıyla malayani boş işleri terk et, zikri müdama geç, e, ya, ya sükût et ya da hakkı zikreyle, aman Allah huzurundan ayırma diyor. Ve bu niyazla bu divan efendim bitiriyor.
Ve ahiri davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ ruhu şerefin nebiyyihi ve alihi ve ashabihi ve etbah ve meşanil kiram. Sahibi Divan İbrâhim İpek Efendi ruhu için, sahibi makam Pirimiz Hasan Hüsam Uşak Hazretleri'nin ruhu için ve bizi dinleyen, dinleyecek olan, e, okuyan, okuyacak olan bütün kardeşlerimizin geçmiş abacatlarının ruhu için, Allah rızası için bir Fatiha, üç İhlas diyelim. Böylece sohbetimizi bitirelim inşallah. Fatih kardeşim.
Ağzınıza sağlık.
Allah